Merhaba arkadaşlar.
Tırtıklıyor.
Yeme artık.
Bırak yesin. Evet.
Bırak yesin var ya.
Bugün bugün
Bırak yesin mi?
Hayır, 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 bırak, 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 tamam.
Nurettin müsaade et. Bugün sorduğunuz soruları yazdım arkadaşlar. Onları cevaplıyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videoda, mukbang videosunda sorular istemiştik sizden, merak ettiğiniz sorular ve bugün onları cevaplıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Karantinalı günlerde, yani sokağa çıkmanın doğru <laughs> evet zor olduğu dönemlerde çıkmıyoruz.
Yasak oldu o dönemlerde.
Sürekli evdeyiz.
Abimin için en uygun dönem.
E ne yapıyoruz? O zaman doğal yiyecekler tüketiyoruz.
Mesela biliyorsun bu hayat.
Ev yapımı turşu, ev yapımı cevizli çörek ve ev yapımı yoğurt. Kesinlikle hepsini kendi ellerimle yaptım arkadaşlar.
Özellikle dedim ki bana hep çatal ver. Al.
Müftü çatalı gene.
Evde sağlam çatal kalmadı ki Nurettin'in sayesinde. Evet arkadaşlar.
Demedim.
Öyle bu elle yenir. Allah Allah.
Size de
İşte abim.
Yoğurt yanlışısın.
Size de doğal yiyecekler elinizden geldiğince, imkanlarınız el verdiği sürece doğal yiyecekler tüketmenizi tavsiye ederim.
Aynısını verdin gittin de ben bunu niye kullanayım?
Çünkü uzmanlar doğal yiyecekleri her zaman doğal yiyeceklerden yana.
Özellikle bakın bu fırsatı değerlendirin. Annelerinizi çörek yaptırın, çörek çörek.
Evet, evde yapıyoruz hamur işlerimizi, ekmeklerimizi çoğunlukla.
Yoğurt yaptırın evde. Evde yapılan yoğurt. Ne yapıyorsun?
Mümkünse elle yiyin börekleri. Sonra böyle oluyor.
Evet.
Yani.
Çatal kalmıyor evde.
Arkadaşlar evet, ilk sorudan başlıyoruz.
Aha.
Ne sorusu? Yemek yemeyeceğiz mi?
Aa.
Siz bir taraftan yiyin sakin sakin, bir taraftan da arkadaşlarım bize sorduğu soruları cevaplayalım.
Ve cevaplayacağız.
Çok merak ediyorum.
Demişler ki birinci soruda
Hı.
Hı.
en sevdiğiniz yemekler. Üçünüzün en sevdiği yemekler.
Ben yemek sevmem. Ben uyumayı severim.
Onu biliyoruz.
Arkadaşlar bana eşimin yaptığı bu çörekler ve iki tane yumurta.
Sorduğumuz soruyu cevaplayalım lütfen.
Benim için kebaptan daha güzel.
Evet, Murat'ın vazgeçilmez yumurta. Süheyla'cığım.
Patates en başta her çeşidi.
Patatesçi.
Makarna ikinci en başta her çeşidi.
Evet, patates ve makarna.
Başka?
İri kıyım sebzeli kokoreç.
<laughs> Nurettin büyük bir kokoreç hayranı.
Aa.
Kokoreç yemeyi çok seviyor arkadaşlar.
Ama evde, evde asla yapılamayacak bir şey yok.
Evet.
Evet.
Yani bizim evde
Kesinlikle.
Çok çok.
yapılamayacak bir şey. Eşim kokusundan rahatsız oluyor.
İkinci soru. Kaç kilosunuz demiş. Bana sormuyorlar, size soruyorlar.
Hadi canım orada. Annem doksan üç kilo.
Evet, eşim doksan üç kilo değil ama seksen yedi seksen sekiz kilo.
Yo, yüz kilo divari olsun bitsin.
Ben yet... Yok yok o kadar değil.
altmış sekiz kilo.
Yok yok yani seksen yedi seksen sekiz civarında.
Arkadaşlar ben normal bir kilodayım. Kesinlikle ideal kilodayım. Ee, çocuklara bakmayın, eşime bakmayın. Evet, sizin kilolarınızı alalım.
Kaçtı? <laughs> Dur sabah tartıldım.
Ben yetmiş altı kiloyum arkadaşlar.
elli yedi mi? elli yedi.
Evet.
Doğru.
Seni şaşırtayım.
yetmiş altı kiloyum.
yetmişi bir beş yüz gram falan kaldı herhalde benim.
Evet, Nurettin evde kaldığı günlerde yetmişe yaklaştı.
Hadi iyi.
Üçüncü soru.
Hı.
Nurettin, ne zaman askere gidiyorsun?
Ben mi?
Yok ben.
Evet, onu da biz açıklayalım. Nurettin henüz belli değil arkadaşlar. Şimdilik erteledi. İlerideki zamanda nasip neyi gösterecek bilemiyoruz.
Pislik yapıyor. Yoğurdun kaymağını yiyor, gerisini bize bırakıyor ha.
Hey!
Ne şunu şöyle yapmak suç pislik mi?
Pislik yapıyor.
<laughs> Dördüncü soru.
Hı.
Nurettin, bilgisayar neden hep açık?
Evet.
Açıkla.
Bilgisayar benim olmazsa olmaz.
Nurettin'in aşkı bilgisayar.
Öyle de demiyorum da.
Aşkı da yattığı zaman da açık bu bilgisayar. Neden?
Çünkü ben varım o sırada da.
Evet, öyle demeyelim tabii.
Hayır.
Hayır sen de yoksun.
Ne sıra?
Bak ben oyun, oyun
Gece mi diyorsun?
Evet gece.
oynuyorum.
Açık bırakıyor oyunlarını.
Bıraktığım zaman da oyunu açık bırakıyorum, o devam ediyor.
Evet.
Ve ondan sonra bilgisayar bozuluyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet, yeni yaptırdık daha arkadaşlar.
Benim suçum yok.
Soruyorsunuz ya.
Nazar değmesin.
Bir sürü. O fanlar devre dışı oldu, çalış çalış artık. Bundan sonra kapatıyoruz.
Evet. Şimdi anlaşıldı. O fişleri çekeceğim gece yatarken.
<laughs> Beşinci soru.
Hı.
Süheyla'nın en sevdiği renk demişler.
Mor.
Mor.
Evet, mor. Süheyla'nın en sevdiği renk mor.
Pembeye düşmanım hala.
Yine Süheyla'ya bir soru. Süheyla ileride hangi bölümü okumak istiyor?
Ben hiçbir bölüme uymuyorum.
Ev hanımı, annesinin kızı.
Bak sayısal yok.
Boş okumama.
Sözel hiç yok. Eşit ağırlığa gidersem ne yapacağım?
Süheyla henüz kararsız.
Hı hı. Hiçbir fikrim yok.
Az çok bir fikri var ama şu an onu açıklamıyor. Evet, Nurettin... Yok.
Yok.
Dedim ne oluyor?
<laughs> Şimdi sıra <laughs> Murat sende. Murat abi ne iş yapıyordu?
Ben asansörcüyüm arkadaşlar.
Asansör montaj.
Asansör montaj teknisyeniyim.
Ben de bana.
Evet, şu an biraz emekli gibi bir şey arkadaşlar. <laughs> Nurettin, arabanın markasını soruyor arkadaşlar.
Hyundai. Hyundai Coupe.
Evet arkadaşlar, Nurettin'in arabası Hyundai Coupe.
Hani?
Ben anlamam, sordum.
Çakma Ferrari. Hı.
Instagram isimleriniz diyor. Arkadaşlar Instagram'ımız kanalın e, ana sayfasında var değil mi Nurettin?
Ha.
Var.
Ne yapıyor?
Instagram isimlerimizde, normal kendi isimlerimizde arkadaşlar.
İsmine bak. İsmine bakıyor. Evet, kendi isimlerimiz.
M. Nurettin bin dokuz yüz doksan dokuz mu?
M. Nurettin. Nurettin'inki şöyle yaklaştırayım görünebilirse. Evet, göründü.
Benimki de Murat.
Direkt Murat mı?
Evet Murat.
Murat olması lazım.
Benim
Benimki de kendi ismimle.
Benim
Süheyla'nınki de.
Murat Demir.
direkt Süheyla diye oluyor çünkü Ü'yü kabul etmiyor.
Evet.
Süheyla.
Derim.
Evet. Fobileriniz, korkularınız.
Hobi mi? Hobi mi?
Fobi,
Bu
Sayayım mı?
fobi, korku.
aralar fobilerimiz e, hastalık, korona arkadaşlar.
Korona.
Sayayım mı?
Herkeste olduğu gibi.
Karanlık, böcekler, büyük ev.
Evet. Evet.
Ondan sonra yalnızlıktan korkarım, böyle tedirgin olurum. Paşa yardım destek çıkıyor.
Evet.
Bir de bu.
<laughs> Evet.
Gece evde çok kötü geziyor.
Arabanın sağ koltuğunda oturmak.
<laughs>
<laughs> Benim de yolculuğa çıktığımda direksiyonu hiç geçirmiyorum onun için.
Hayır, onda geçtim artık. Birinin yanında oturdum böyle duruyor. Gözlerimi nem kapatıyorum.
Sen yine de kapatma, emniyet kemerini tak.
Takıyorum ben, korkuyorum.
Bence. Evet. Süheyla'cığım, en sevdiğin hayvan?
Yok.
Yok mu?
Yok mu?
Ya şey açısından hayvan seçmiyorum ki. Hayvan seçmiyorum ne? Ben hepsini seviyorum. Ne
Ha tamam.
Ya özellikle
görsem.
Evet.
Böcek türleri ve sürüngenler dışında.
sevdiğin işte
<laughs>
işte şu hayvanı şunu daha çok seviyorum dediğim bir hayvan var mı?
Paşa da dahil. Paşa da böcek türlerine giriyor. Ne paşa da böcek?
Paşa, paşayı sevmiyor musun sen? Sevilmeyecek adam mı? Şuna bak, boncuk gibi. Evet. Burçlarınız.
Balık.
Yengeç.
Yengeç.
Evet arkadaşlar, bizim evde üç yengeç bir balık var.
Duygusal bir burçtur. Evet. Bu nereden geldiyse balık.
Bir de üçümüz Çorumluyuz, Ankaralı.
Hmm.
Ha onlar olabilir bak bu.
Arkadaşlar çok sorduğunuz bir soru yine. Pamuk ördek nerede? Pamuk ördek eski evinde. Neden? Neden? Çünkü pamuk ördek getirdiğimizde kendini, kendini yalnız hissetti. O yüzden evine gönderdik.
Baba kalmadı.
Bütün yoğurdu yedi.
Ya şey çatalla yoğurt. Kaymağını yemek için adam çatal kullanıyor. Kaşık kullanmıyor ha.
Hülya abla neden gözükmüyor diyorlar. Bol bol.
Yaşlandı yaşlandı.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben ekran karşısına çıkmaktan pek haz etmediğim için çıkmıyorum.
Arada bir çıkıyor.
Evet, arada ufak tefek görürsünüz beni. Hangi takımlısınız?
Galatasaray. Abim Çorum sporlu, babam takım tutmuyor, annemi bilmiyoruz hala.
Takım tutmuyor mu?
Çorum, Çorum spor olayı.
Eşim de takım tutmaz.
Evet. Nurettin, ne zaman evleniyorsun?
Evlen de git artık bak, millet de bunu bekliyor.
İnşallah yakın, inşallah ya yakındır inşallah. Biz de öyle bir düşünüyoruz inşallah. İnşallah yakındır inşallah, ne diyeyim daha.
<laughs>
<laughs> Yani bu kadar duadan sonra.
Oğlum iyi dua et, iyi.
Evet.
Ellerin açıl ya
Süheyla.
Efendim.
Rabbi.
Süheyla ve Nurettin hangi ülkeye gitmeyi istiyor? Türkiye'nin dışında.
Süheyla ve Nurettin. Hadi bakalım.
Ben, ben direkt Rusya diyebilirim.
<laughs>
Çin Wuhan.
İtalya. Ne merak ettiğim çok yer var aslında öyle. Her yere gidebilirim.
Yani özel bir gitmek istediğim bir yer yok.
Hmm.
Ya özel bir yer yok
O
Genelde her yere git.
da Rusya'yı merak ediyorum.
kadar değil bende.
Çünkü dayım çok övüyor.
Hmm. Hangi dayın övüyor?
İbo dayı.
Ha, doğru, İbo
İbo dayı.
<laughs> Dayım gitti
dayı.
İbrahim dayı.
E, bu, evet evet İbrahim Yıldız dayısı biliyorsunuz
ya.
Evet.
arkadaşlar, kanalı var onun da, daha önceden size tanıtmıştık. Evet, video çekmeyi seviyor musunuz?
Tek diyorum dalma. Evet.
Evet,
Sonuna
Yani tabii ki.
seviyoruz.
kadar.
Çünkü arkadaşlar hani diyorsunuz ya, siz gerçekten böyle misiniz? Biz gerçekten böyleyiz. Olduğumuz gibiyiz. Normalde de böyleyiz yani.
Neyse ben şu Zula'dan
O yüzden videoyu severek çekiyoruz.
Aynen öyle.
Bak Zula'mız her zaman.
Yoğurt ve sütlü çikolata.
Sen de.
Bence ikisini bir arada yememelisin.
Yok yesin yesin. Ondan sonra nasıl olsa tuvalet üç tane dört tane var burada. Ee, bir tanesine girer çıkmaz.
YouTube kanalı açmaya ilk kim karar verdi?
Eşim.
Annem.
Evet arkadaşlar, bu işe ilk ben Karar verdim. Üçünü de isteksiz bir şekilde başlattım. Ama şu an hepimiz seviyoruz.
Hadi ama ben ne yaptım?
Süheyla'nın en büyük desteğini aldım tabii ki.
Evet.
Murat,
Çünkü ilk ben de başladım.
Murat.
kaç yıllık evlisiniz demişler. Hadi bakayım, bil bakayım biz kaç yıllık
<laughs>
otuz iki.
evliyiz?
Şöyle bir düşüneyim, yirmi bir yıllık evliyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bu sene Ağustos'ta yirmi iki yıllık evli olacağız.
İşte Ağustos.
Ya yirmi bire ne ara atladınız?
Nurettin.
Ağustos'ta siz yirmi iki olacaksınız, Temmuz'da ben yirmi bir olacağım.
Evet.
Doğru. Bu da var tabii.
Paşa dışında başka
Hı.
Oldu.
hayvanınız var mı?
Yok.
Var.
Oldu değil.
Oldu ama yok.
Ne var?
Evde bazen karıncalar geliyor, onlar var.
<laughs> Dalga geçme.
Ee, örümcekler var.
Ey.
Köstebeğimiz var.
Köstebeğimiz var.
Evet, bahçede bir tane baş belası bir köstebeğimiz var arkadaşlar.
Efendime söyleyeyim.
Neyi baş belalığını gördün? Geziyor işte bahçede.
Ha, bahçeyi talan ediyor.
Bahçeyi talan ediyor.
Bir şey yapmıyor.
Kirada olduğumuz yerden peşimize geldi.
Çok sevmiş bizi.
Ha ha.
Evet, dış seste gözlüklü mü demişler.
Hayır.
Normalde evet, ben söyleyeyim.
Ama takmıyor.
Ne?
Takmıyor.
Arkadaşlar benim ilkokul e, birinci sınıftan beri gözlük takmam gerekiyor ama ben takamıyorum.
Ama takmıyor. Kendine yakıştıramadığı
Gözlük taktığım
Takamıyorum değil,
için.
zaman, gözlük taktığım zaman gözümün önünde tül perde varmış gibi yürüyemiyorum.
takmıyorsun.
Adım atamıyorum. O yüzden gözlük takamıyorum.
Bahane.
Tabii ki bahane.
Demek ki ihtiyaç duymuyorum. İhtiyaç duysam takarım.
Ha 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 ha.
Ya.
Evet.
Ama siz öyle yapmayın arkadaşlar.
Evet.
Tabii ki doktor takılacak derse takılacak.
İhtiyacınız varsa takın.
Ben takamıyorum.
Aynen öyle.
Telefon markalarınız.
Samsung.
Samsung.
Şöyle. Ben herkesinki Samsung, ben hep farklıları alıyorum.
Xiaomi.
Ben şeyim böyle deney.
Olmadı.
Niye kötü mü telefon?
Ne senin telefonun markası?
Korkuyorum bir şey olacak diye.
Lan ne güzel telefon aldım kıza, telefonda beğenmiyor.
Süheyla'cığım, en büyük hayalin.
Tosbağa almak.
Evet. Tosbağa almak derken dört ayaklı şey değil, kaplumbağa değil arkadaşlar.
<laughs> Dört ayaklı şey değil anne.
Volkswagen.
Volkswagen
Evet.
O.
eski tip e, arabalar var ya, tosbağa dediğimiz, onlara bayılıyor
İşte Tosbağa diye, kaplumbağa diye geçiyor.
Evet.
Süheyla.
Onlardan bir tane almak hayalim.
Çok para çok.
Evet, son soru. Süheyla'nın sevgilisi var mı demiş arkadaşlar.
Yok.
Süheyla'nın sevgilisi yok arkadaşlar. Süheyla yaşını...
Ama abisi var. <laughs>
<laughs> Süheyla'nın yaşının erken olduğunu düşünüyoruz.
on beş yaşındayım.
Süheyla da öyle düşünüyor.
He, büyük müsün?
Hayır, on...
Bir de on beş yaşındayım diyor pardon.
E on beş yaşındayım işte, erken.
Evet, Süheyla'nın sevgilisi yok, yanında abisi var arkadaşlar.
Canım ne öğretmenim?
Canım öğretmenim. <laughs>
Evet arkadaşlar, bizlere gelen genel sorular bunlar. Bir de bazı defalarca sorduğunuz sorular var.
Mesela Çorumluyuz.
Nerelisiniz? Aslen Çorumluyuz.
Çorum.
Çorum İskilip.
Nerede yaşıyoruz? Arkadaşlar biz Ankara'da yaşıyoruz. Bölge olarak vermeyeceğiz ama biz Ankara'da yaşıyoruz.
Ama Çorum İskilipliyiz.
Beni Ankara'nın her yerinde görebilirsin.
Evet, ana, ana vatanımız Çorum İskilip. Konuşma tarzımız gerçekten böyle mi? Böyle. Bizim şivemiz böyle.
Ee,
Benimki sürekli değişir. Moduma göre değişir arkadaşlar.
Bak gene değişti.
evet evet değişiyor değişiyor bazen.
Ya.
Evet.
Herif! Neredesin? Lan Murat.
Geç geç, o kadar da değil, o kadar da değil. Evet arkadaşlar, umarım, umarım meraklarınızı az da olsa giderebilmişizdir. Olduğu gibi doğal, gerçekçi cevaplar verdik.
Gel ben yardım
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
edeyim.
Hoşça kalın, bizde kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Paşa da buradan bay bay yaptı.